Yeni sezon dizilerinin başlamasıyla dizi reytingleri tamamen alt üst oldu. Geçen sezon güzel performans gösteren Bahar dizisi yeni sezona çok kötü başladı. Her geçen gün reyting kaybeden dizi üç reytinge zor ulaşıyor. Reytingler bu şekilde devam ederse dizi birkaç haftaya final yapacak. Kral Kaybederse dizisi de ne yazık ki son sıralarda yer alıyor. Dizi bugüne kadar en kötü reytingi alarak son sıralarda yer aldı. Bu dizinin de kaderi önümüzdeki haftada belli olacak. Cennetin Çocukları dizisi kötü bir başlangıç yapsa da giderek reyting kazanmaya devam ediyor. İsmail Hacıoğlu ve Özgü Kaya'nın en iyi projelerinden biri olan dizi nihayet ilk sıralara yükseldi. Final yapacağı konuşulan dizi önümüzdeki haftalarda da devam edecek. Aşk ve Gözyaşı dizisi de son sıralarda yer alan dizilerden biri. Barış Arduç ve Hande Erçel'in başrollerini paylaştığı proje başarısız oldu. Dizi reytinglerinin bu şekilde devam etmesi yakında final yapmasıyla sonuçlanabilir. Gözleri Karadeniz dizisi de iyi başlangıç yapan dizilerden biri oldu. Ne yazık ki bu dizi de giderek gerilemeye devam ediyor. İlk beş sıraya bile dahil olmayan dizinin kaderi üç bölüm sonra belli olacak. Ve sıra geldi Sahipsizler dizisine. Geçen sezon zirvede yer alan dizi bu sezon çok düşük sonuçlar elde ediyor. İzleyiciler artık dizinin eskisi kadar heyecanlı olmadığını söylüyor. Giderek reyting kaybeden dizinin Ekim sonuna kadar devam etmesi planlanıyor. Peki sizce final yapmaması gereken dizi hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayınız.